Videoma hoş geldin. Başak ben. İlk defa geliyorsan memnun oldum tanıştığıma. Umarım iyisindir. Keyfin yerindedir. Ee, İlk defa gelmiyorsan da ne kadar karman <laughs> çorman bir YouTube düzenim var biliyorsundur. Ne çektiğim belli değil, ne saati belli, ne günü belli falan, böyle Allah'a emanet gidiyorum. Kendi videolarımı da izlemiyorum ama bir önceki videoda şunu demiş olmam lazım. Bu video için sözde psikoloji videosu olacaktı ama olmadı. Neden? Çünkü çok fazla kitap almış oldum. Bir. İkincisi Yordam Edebiyat'tan çok güzel bir alışveriş yaptım ve Yordam Edebiyat bir Haziran yedi Haziran arası yüzde elli indirime girmiş. Hani çekiyorsam da bari işe yarasın. Bugün koyacağım videoyu hemen çeker çekmez. Belki bugün yarın öbür gün görmüş olursun. Üç gün en azından bir vesileyle benim vesilemle duymuş olursan sevinirim diye çektim. Öteki de işte aldığım kitaplarla okuduğum kitapları bir arada çekmeyi planlıyordum. Kanalı çok hani doldurmamak için falan filan ama baktım videolarda çok uzayacak. Birkaç da böyle ne aldım videosu ekstra gelse diye talepler oldu. Neyse ben de o vesileyle çok uzattım. Şimdi kitap okuyordum. Çok da heyecanlı gidiyor. Ama bir çektim, şipşak sana kitapları gösterip gideceğim. Hem bir de çekiliş var tabii ki. Ernesto Sabato'nun Tünel. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Zaten o kadar az kişiyiz ki aslında herkese ayrı ayrı bir kitap hediye etsem olurmuş yani. Hani bir elin beş parmağını geçmez diye. Ama sağ olun, yazdığınız kitapları sanmayın ki dikkate almıyorum. Alıyorum. Daha önceki videolarda bir e, yazılan kitap vardı. Bunu mutlaka okuyun diye. Onu aldım sepette, onu göstereceğim. Ee, bir önceki çekiliş videosuna Türk Edebiyatı'ndan öneriler olmuştu. Bir kısmı sepetimde, bir tanesini falan aldım diye hatırlıyorum. İsimleri tek tek hatırlamasam da çünkü çok fazla öneriye sürekli hani Instagram orası burası denk geldiğim için bazen isimleri hatırlamıyorum. O yüzden ne olur kusura bakma ama hepsini aklımda yani yazıyorum. Bir kutu kitaba da üye oldum. O da bugün geldi. Aslında da hiç ilgimi çekmiyordu biliyor musun bir kutu kitabı? Her ay bir e, abonelik parası veriyorsun. Senden otomatik çekiyorlar. otuz dokuz T L'ydi sanıyorum. Yanlış olmasın, küsuratı olmasın ama o civarda bir şeydi. Sana karşılığında üç tane kitap getiriyorlar. Bir de kartpostal böyle getiriyorlar. Ben de dedim ki yani otuz dokuz T L'ye ben kendi seçtiklerimi almak varken niye riske gireyim, başkasının seçtiğini alayım diye. Sonra e, Özge ve Çita var Instagram'da. Eğer izliyorsa selamlar. Onda gördüm ya, çok özendim. Mayıs ayı seçkisini paylaşmış. Paylaşınca ben de bir özendim bir özendim. Dedim benim neyim eksik?
Demedim de öyle, <laughs> kıskanç kadın kendini ele verdi. Yok öyle demedim, işin şakası. Çok ciddi bir hikayeydi. Ben de dedim ki ya belki o sayede yeni yazar, Özge de galiba öyle yazmıştı. Bu sayede yeni yazarlarla tanışıyorum falan gibi. Ben de dedim bu sayede yeni yazarlar, yeni yayın evlerini keşfederim. Neden olmasın? Üye oldum. Sözde kısa video olacaktı. Neyse hemen başlıyorum. üç dakika geçmiş bile. Göstergeçlerden ilk bir kutu e, kitap videom. Umarım adını da doğru söylüyorumdur. Kaygısız Beyin. İkincisi Masalcı, Walter Benjamin. Üçüncüsü Tuhaf Şeylere Dair Hikayeler ki benim en çok dikkatimi çeken bu oldu. Öykü kitabı çok cici geldi bana. Önce bundan başlıyorum sanırım okumaya. Yani bundan başlarım. Amazon alışverişim bu arada çok erken geldi. Hani bugün verdim, yarın Amazon kapımdaydı. Yordam Edebiyat da aynı şekilde. Bir gün sonrasında kargoladı, hemen elimde oldu. O yüzden çok da sağlam geldi kitaplar. Nikel Çocuklarını aldım. Murat Gülsoy Nisyan'ı aldım. Murat Gülsoy da benim kalemini, zekasını çok sevdiğim. Kendisiyle yeni tanıştım ama aslında sosyal medyadan, oradan buradan, işte edebiyat programlarından takip ediyordum. Bir kitabını çok beğenince bunu da almak istedim. Ben böyle dolu dolu bir roman beklerken şöyle kısa kısa yazılar çıktı karşıma. Murat Gülsoy ile ilgili de tavsiye beklerim aşağıya aslında. Bu kitabı Çalın, öykü kitabı gözüme kestirdim. Bir de Yalnızlar için çok özel bir hizmet miydi? Onu da gözüme kestirdim. Senin de varsa tavsiyelerin yazarsan sevinirim. Yine bu ay Ayfer Tunç'un bir kitabını okudum ve bayıldım. Onu zaten konuşacağız daha sonra. Ayfer Tunç'un hemen yeni bir kitabını okumak istedim. Benim de kütüphanemde yıllar önce aldığım Yeşil Peri Gecesi vardı, ikinci baskı. Ama Yeşil Peri Gecesi'ndeki Yeşil Peri Gecesi'nin içindeki karakter aslında bu kitapta var. İlk olarak bu kitap yazılmış, yani Kapak Kızı. Önce bunu, sonra bunu beraber okumak gerekiyor. Yani kronolojik sıra önemli gibi düşündüm. Tavsiyeleri de o şekilde aldığım için önce Kapak Kızı'nı attım listeye. Bunu da Edebiyatın Kıyısında sevgili Gönül Hanım, Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi. Geçen videoma yazmıştı bunu okuyun diye. E, mutlaka tavsiye ediyorum diye. Ben de kendisinin de kitap zevkine güveniyorum. O yüzden bunu da sepete ekledim. Tekrardan teşekkür ederim. Ve bir de çok e, bir kitabını okudum. Çok sevdim diyemem, çok da sevmedim diyemem. Ama Oğullar ve Sevgililer kitabı bu yazarın zaten best of'larından diyeyim ve birkaç kişi de Instagram'da diğer kitabını okuyunca yazdı. Önce bunu okumalısın diye. Kitap dün geldi bana. yüz altmış sayfayı devirdim bile. Oğullar ve Sevgililer çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Çok sevdim kitabı. Benim için çok kalıcı, çok kıymetli bir kitap olacak gibi hissediyorum.
yüz altmış sayfadayım ama şimdiden tavsiye edebilirim sanıyorum. Yine de bitsin, tekrar konuşalım. Amazon böyleydi. Bir kutu kitap böyleydi. Şimdi Yordam'a geçtik. Şolohov'u ne kadar sevdiğimi beni Instagram'dan. Bu arada kitap Instagram adresim benim kitap tutkum. Takip edersen sevinirim. Orada sadece kitap paylaşımları yapıyorum. Diğer adresimi de aşağı not olarak, açıklama olarak bırakırım zaten. Şolohov'un Durgun Don'una bayıldığım için şu an üçüncü kitaptayım ama o bitmeden Uyandırılmış Toprak serisini aldım. Böyle iki cilt, bir ve iki. Bunları da mutlaka okuyacağım. Yani bu sene içinde Şolohov'un toplam altı tane kitabını okumayı e, düşünüyorum. Durgun Don yüz yirmi T L normalde dört ciltlik. Şu an yüzde elli olduğu için altmış T L'ye düşmüş. Bu Uyandırılmış Toprak serisi de altmış T L'ydi. otuz T L'ye düşmüş. Hakikaten kaçmaz. Eğer okumak istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Yine e, Rus edebiyatının çok önemli bir eseri Zamanımızın Kahramanı Lermontov. Yine İngiliz edebiyatının çok önemli bir eseri. E, eyvah, yüzde on şarjım var. Hemen anlatıp geçiyorum. Vadim o kadar yeşildi ki. Yine çok önemli bir toplumsal gerçekçi e, eser Çimento. Rus edebiyatını çok seviyorum. Herhalde hepimiz seviyoruz. Yine e, Suçlu Kim, Mazlum Beyhan çevirisi bu arada. Suçlu Kim'de. Diğerlerini söylemedim. Uyandırılmış Toprak'ta Leyla Soykut çevirisi. Çevirmenleri de çok iyi yayın evinin. Bunu da mutlaka, bunu da İpek, bir kitap bir film bir İpek, o tavsiye etmişti. Sağ olsun, en kısa zamanda okuyacağım. Yine ne zamandır sepetimde oluyor. Sepete atıyorum, çıkarıyorum, atıyorum, çıkarıyorum. Instagram'dan da bu kitabı okumam için öneri geldi. Ben de artık yüzde elli indirime de girmişti. Nuri Yıldırım da çevirmen olunca Oblomov'u Yordam Edebiyat'tan almak istedim. Bu kadar. Vallahi sekiz dakikada bitmiş. Kitaplar böyle. beş altı kitapta hediye aldım başkalarına. Onları göstermiyorum. Çekilişi çekiyorum ve böylece kitap kime gidiyor öğrenmiş oluyoruz. Kim? Bahar Gürpınar. Bahar Hanım, kitap sizindir. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Bir de bir tane daha çekeyim. O da yedek olsun. Eğer Bahar Hanım'a ulaşamazsak diye. Pelka. Pelka. Eğer Bahar Hanım bana Instagram'dan ulaşırsanız çok sevinirim. Yoksa da yedeğe gidecek. Benim kitaplar bu kadar.
E, vallahi iyi kitap. Kaç tane kitap olmuş saymadım ama neyse gösteremeyeceğim üst üste de. Senin de değerli vaktini almayayım. İzlediğin için teşekkür ederim. Öneriler varsa, Murat Gülsoy varsa mutlaka yazmanı çok isterim. Buradan okuduklarım varsa onu da okumanı çok isterim. Bir de bazen şöyle yorumlar oluyor. Instagram'da mesela birine yorum atıyorum. Bir kitap paylaşıyorlar ya. Aa çok güzel kitap, ben bayılarak okumuştum diyorum. Diyorlar ki sizden zaten tavsiye almıştık, siz paylaşmıştınız. Ne olur böyle şeyleri bana söyleyin. Ben başkasından da çok fazla faydalandığım için biri de benden faydalandığında çok hoşuma gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Yoksa neden yapalım ki? Yani niye paylaşalım okuduklarımızı? Yapmamın, paylaşmamın sebebi bu zaten. Öyle, benden bu kadar. Bir sonraki video artık ne zaman olur, konu ne olur bilmiyorum. Gönlümden nasıl geçiyorsa öyle yapacağım. Kendine çok iyi bak. Kitap dolu, okuma dolu bir hafta. Çok güzel bir hafta diliyorum senin için. Bay bay.